Selamlar. Hızlıca kutu açılımlarını kaldığımız yerden devam ediyoruz hocam. Mikrofonumuz, sesimiz, her şeyimiz açık. Kutuyu açarken bile görebiliyorum yani hocam. Tık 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 fena hızlıca bak. Şimdi neydi? General kutusu var elimizde. Ulan biz kutuları buradan bir yerden kullandık mı? Kutu açarken? Hayır diyecektim çünkü general bu kadar az olamaz. Daha çok spamladılar. Tam saniye konuşması gibi olmadı mı böyle ses birden kalınlaşır ve de hızlaşır. Hızlaşır ne lan? Hızlanır. Burada bir yerde var mı? Yok. Bu da kendi müzisyen konuşması. Hocam. Aykut uçuyor. Neyse. 170 tane oldu. Onun içinden güçlü kullanıcı kasabiliriz. Görkemli paketten. AB3G de çıkar. İşimize yarıyor öyle şeyler. AB3G bilmeyenler için söyleyeyim. Öldükten sonra yere düşen bombadır kendileri. Ölüm oyununda işe yarıyor insan insan modunda. Bunu da açalım. <clears throat> Hocam general kutusundan önce açmak istediğim bir kutu daha var. O da aşağıdaki şu özelleme kutusu hocam. Özelleme kutusu manyak bir şey. Ya çok da işimize yarayan şeyler çıkmıyor ama belli bir kutuyu geçtikten sonra size dirilişler sağlıyor 7 günlükten. Normalde eskiden ben bu dirilişleri çok sevinirdim. O dirilişler biraz yavaşladı. Marianne ve Adriana diriliş. Ama askeri değil. Düz hesabı. O dirilişler ilk çıktığı zaman uf fişek gibiydi. Hala çıktıklarında bile yine de sevineceğim yani. Yani güzel diriliştir hocam. O gövdemiz takaraktan işimizi hallederiz. 23 günlük pro setimiz var işte. Onunla da videolar gelecek tabii ki de. Sıkıntı yok ama klavyem sıkıntılı olduğu için klavyem bozuldu. İnternet kafe klavyesi taktım. Bende vardı. Onun yarısı çalışmıyormuş. Hani 1 2 3'e basamıyorum lan, kurta dönüşemeden nasıl Wolf Team videosu çekecek değil mi? Allah'tan enter falan basıyor da bir iki tuş. Onun sayesinde kutu açarken daha kolaylaşıyoruz. Kutu açarken beyninizde bu arada enter'da basılı kalsın ki boşuna şu al yazısından sonraki tamama yazısını enter'la direkt tak diye tıklayınca gidiyor. Bakayım bundan sonraki bonus da vermeye başlayacak mı? Hızlı açıyoruz. Yanlışlıkla kutuyu atmayalım. Bizim bir tane arkadaş var Seçkin diye, zaten VS'leri de gördünüz. 24 tane nadir eşya kasası birikmişti. Yanlışlıkla gidip o kasayı attı açacağım derken daha bir tane kutu açamadan yazık oldu ve de ilk çıktığı zamanlarda kutu o zaman daha çok taşaklıydı hocam yani. Otomatik sansür koyuyoruz hafiften. Sesim böyle kısılıp birden yükseliyor. Hocam artık o dirilişlerden bak bu güzel. Nasıl sonra o dirilişten verirsin bak 30 tane bonus, 30 tane kutu var, 3 tane bonus demektir. Sadece bonuslardan veriyor bu arada.
Bence vermelisin. Verirsen iyi olur. O kadar kutu açtık. 90 tane ver hocam yani. Ayıp etme. Zınk. Zınk. Aa, son iki bonus bak. Ver lan bir tane. İkisinden de versen 7 günlükten çok makbule geçer. Başka bir şey istemem. Bakalım verecek mi? Ya hak. Bu sefer dövme bile vermedi. Allah kahretmesin. Bari bu bonusta ver lan. 14 günlük efsane dövme seti güzel tabii ki de. Yine işimize yarar onlar. Lan hediyemiz yine bayağı dolacak ya. Onları temizlemesi yanlışlıkla atıyordum. Sağ ne lan, vizyonsuz. Bari set vereydim. Şimdi hocam şu karakter kutuları sonra açak ya. Şunlardan bir şey patlatırız hocam. Neydi? Büyük görkemli paket patlatırız, onun içinden güçlü kullanıcı falan filan dersin. Onlardan çıkıyor. Simon Bolivar'ı da en baştan şey yapmış oluruz hem. Şey 10.000 gün. Şu an kaçtı lan gerçi? Şu an 9883. İyi, güzel. 10.000'e yakın. Yavuz Sultan Selim de biriktiriyorum. O kaç günlüktü lan? 7492. Yani 7500 olursa iyi olur o iş. Hocam bayramda uyumazsanız yapacak bir şey yok. Böyle olursunuz. Birazdan bir kahve içeyim de oruçlar da bitti. Daha rahatladık biraz. Kahve içip kendime geleyim ya. Soğuk kahve olur, sıcak kahve. Her türlü kahve okeyim ben. Soğuk içsem kendime daha çok gelirim aslında ya. Çünkü sıcak biraz yani insanı mayıştırır sıcak olduğu için. Sıcak kahve. 140 tane kaldı. Yani 30 tane açtık. Biraz daha yolumuz var. 50-60'tan sonra mı çıkmaya başlıyordu sanırsam. Öyleli bir şeydi yani. İnşallah bu kutuyu da boklamamışlardır bugün. Çünkü kutular indirimde biraz daha bir artı var. Hani o yüzdendir. İpnelik yapıyorlar kutuya bak. Yanlışlıkla atıyorduk. Daha demin yanlışlıkla atmadık. Ata basıp sonradan kullana basmışım. Az daha atıyorduk dedim ama şimdi az daha atıyormuşuz. Sakalları da kestik. Baby face olduk hocam. Baby face. Bak 70 kutudan sonra her bonusu çıksa yine okey. <laughs> Hayatta çıkmaz tabii ki de. Zaten hep bonusta çıkıyor. Simon Bolivar'ı yapıştır hocam. Çok da sevdiğim bir karakter değil. Özel versiyonlardan yani o kategoride yine seviyorum. Güzel tiki görünüşü var da bu devirde bir şeye yaramıyor hocam.
Aa bak artık bonustan sonra ver beklerim. Ölüm pençesi boş bir pençe. Eskiden de hiçbir şey yaramazdı. Yeşil odada vardı sadece. Yokluktan pençe olmayınca kullanırdık da. Ya bu full esneyip duruyor. Zaten hani uyumayan bir insan çok fazla konuşursa tabii ki de o esneme muhabbeti tutar. Ben de öyle şahsen, sizi bilemem ama sizde de öyle bir şey varsa bunu yorumlarda yazın. Hocam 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 gözlerim. Ya bu ne ya? Bonustan verdiği şeye bak. Bugün harbiden kutular sıçmış. Sadece aura kasası hariç. O kasa bugün bize çok güzel OG dövmesi sundu. Keşke Nitro yerine paso onu alsaydım. Harbiden bir 2 aylık falan olurdu büyük ihtimal OG dövmesi Pro. Şu an 23 günlük mü ne set var. Baksana. Sıçmışlar. Ha bu kutuların içine sıçmışlar uçağım. Uçağım ne lan? Uşağım. Uçak dedik yanlışlıkla. Bunu da açalım. Generalde bitirmemiz lazım bu videodayken. Niye öyle bir kanun kural koydum bilmiyorum ama bari insan bir tane o görkemli paketten verir be. Baksanıza platin koymuş. Şerefsizler. Platin kutusu oyundaki çöp bir şey. Şans kutusu gibi. Şans kutusunu kaldırdılar zaten de. Hani sadece içinden AK Peru çıkıyor. Hani niye öyle bir kutu var ki o zaman? Atın gitsin anasını satayım. Oyunun vizyonu da kötü işte. Dolandırıyorlar iyice oyunu. Galibiyet sıfırlıyorum. Ben bunu ne yapayım mesela hocam? Bunu dönüştür direkt. Önce anlatmışımdır zaten, bizim arkadaş var hep. O ipneliğine kullanmıştı. İnternet kafede ben tuvalete gitmiştim. Ama o zaman da hani galibiyeti de sıfırlamıştı. Sıçmıştık yani. Ondan sonra bir daha kullanmıyorum. Direkt kazanma kaybetme oranınızı size sıfırlıyor. Bu da kötü bir şey. Ona rağmen nerede profil kazanma kaybetme oranı bence güzel yani %75. Çoğu kişide bu azdır. Yani emin olabilirsiniz yani. Hocam bari bir tane verseydin görkemli paketten ya. Bonus bekliyoruz. Ha. Tolga Eren çok güzel esniyor hocam ya. Ben bu kadar esneyemiyorum. Zaten oyunun çözünürlüğü yüzünden lobideyken bok gibi facecam gözüküyor ya. Bunu çok da güzel ayarlayamıyorsun. Yanları yok gözükecek çünkü oyundayken. Ay videodayken, siz izlerken bunu. Şu an tam gözüküyor ama niye videoda öyle gözüküyor anlamıyorum. Garip bir olay. Başka bir kutu falan çıktı mı lan? Çıkmamış bile. Bu arada harbiden bu kutunun içinden çıkmadı. Şerefsizlik yapmış oyun ya. Bugün bütün kutularda bir ipnelik var. Aslında bayramda alacaktım kutuları. Başka bir gün açacaktım öğlen zamanı. O zaman güzel bir şey çıkardı.
Baksanıza 190 kutudan mı, 170 kutudan mı, 180 kutudan mı unuttum. Bir tane bile vermedi. Normalde 4-5 tane verirdi yani. Bundan da vermiyor zaten. Dandik oyun ya. Harbiden dandik oyun. Bazen o kadar soğuyorum ki bu oyundan hani. Oyunun kitlesi gereği yani yaptıkları kutunun içinden çıktı yani çıkan şeyler falan filan. Çok sinir bozucu abi. Bunu kullanalım da videonun sonuna gelelim. Yine bu dakika 10 dakikayı falan geçmiştir rahat. Bakın yani vizyonsuz kutunun içinden bok gibi bir şey çıkıyor derken 86 sayfa olmuş. 109 sayfada kutu açamıyorsunuz. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Alt tarafta kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bunu yorumlarda belirtin hangi farklı hani içerikler çekeyim. Wolf Team olur, başka oyun olur vesaire. Bunları belirtmeyi unutmayın. Takipte kalın diyorum. Hoşçakalın.